Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere Ziraat Mobil Bankacılık hizmeti kullanarak HGS ödemesi nasıl yapılabilir göstermeyi ve anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Ziraat Mobil hesabımıza giriş yapıyoruz. Hemen sağ alt kısımda menü tuşuna tıklıyoruz. Ödemeler seçeneğini bulup baştan 7. sırada ödemeler seçeneğine tıklıyoruz. Alt kısımda trafik ödemeleri HGS yazıyor arkadaşlar. HGS trafik ödemelerine tıklıyoruz. HGS'ye tıklıyoruz. Bana ait yok. Bir başkasına ait de yapabilirsiniz. Bana ait olsaydı buradan benim HGS numaramla yapılacaktı. Başka bir HGS ödemesi yap diyoruz. İlla yani sizin adınız olması gerekmiyor. Ürün ve plaka numaraya girdikten sonra araç sahibinin TC kimlik numarasına girip ondan sonra gereken ödemeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ziraat Mobil üzerinden HGS ödeme yapmak bu kadar kolay. İzlediğiniz için teşekkür ederim.